Evet. Zorof Başkanı.
Arkadaşlar an itibariyle gömüldüğümüz yere bakıyoruz. İşte dünden belli bunu motorla falan hiçbir şekilde çıkartamadım. Böyle bir gömülme on senedir offroad yapıyorum. Hayatımda daha ilk kez karşılaşıyorum. Ne motor çekiyor, ne vinç çekiyor. Şaştık kaldık. Heh. Görüyorsun şurayı. Evde arkadaşımız altın almaya uğraşıyor. Çaba veriyor ama inşallah Allah emeklerimizi boşa çıkartmaz. İnşallah çıkacağız buradan. Allah'ım sen yardım et bize. Sen yardım et Allah'ım.
Evet, Elbistan Zorof Kulübü Başkanı.
Görüyorsun kardeş. Zorof'u morofu her şeyi bitirdi.
Sait Emin'in yorumları.
Bu sınırları yok etti. Ne Zorof? Zorof, Zorof, morof kalmadı. Mahvetti.
Offroad'da son.
Dünyada böyle bir çamur yok.
Haydi beraber, haydi beraber. Haydi. Halat önemli değil ya.